Hocam sınavlar bitmiyor. Hocam sınavlar bitmiyor, ödevler de bitmiyor. Sınavlar bitince ödevler de bitmiyor. Hocam bırak bizi hocam. Hocam bırak bizi hocam. Gidelim sınavlara. Girdik sınava. Kazık sorular hocam. Hocam, hocam bizi bırak bir hocam. Hocam bizi bırak bir hocam. Hocam. Bitmiyor sınavlar. Ödevler, ödevler. Sınavlar bitmiyor, ödevler, ödevler. Güzel sınavlar ama kazık sınavlar. Güzel sınavlar, güzel ödevler ama kazık, kazık, kazık sorular. Kazık, kazık, kazık sorular. Kazık, kazık, kazık sorular. Hocam bırak bir bizi hocam. Hocam bırak bizi hocam. Bitme, bitir şu sınavları hocam. İkinci döneme geçtik, hiç bilmiyoruz sorulara. Baktık hiç, hiç sorular kazık gibi. Kaz- soruları hiç sevmedik ama çok kötü, çok kötüsün hocam. Bizi biraz sev, bedeni çıkart. Bedenlerde çok eğleniyoruz. Sen bizi eğlenmiyor sanıyorsun. Futbol oynarken düşüyoruz, sen bizi içeriye sokuyorsun. Hocam gözlerim bozuk sanıyorum, ne alaka diyorum. İçimden konuşuyorum, hiç bilmiyorum. Bu ellerimi şöyle yapsan hemen kızıyorum. Kızıyorum. Çok kızgınsın o zaman biraz din, dinle, dinlenmemiz lazım bizim de. Öde, tatilde de ödev veriyorsun. Yaz tatilleri çok fazla gidiyor. Hocam sen şu sınavlara bırak. Kazık sorularla geçelim. Hocam kazık sınavlar çok kötü hocam. Hocam ödevler çok var hocam. Hocam doksan dokuz tatil mi? doksan tatil. Ama doksan dokuz yüz olsa daha bir iyi hocam. Hocam, hocam yüz tatil olsa yine çok ödev vereceksiniz. En azından doksan tatille az ödev veriyorsunuz. Hocam, hocam bizi bir bırak. Hocam, hocam kazık sorularla bizi soru bırakıyorsunuz. Sınav, sınavlarda çok yoruluyoruz. Dedim sınavlar devam ediyor. Bu hoca ne yapmaya çalışıyor hiç bilmiyoruz. Dedim arkadaşlarıma, arkadaşlarım hiç bilmiyor. Şimdi de bakalım Mevlüt Taş ne diyecek. Hocam bitmiyor sınavlar. Hocam arkadaşlarımın çetesi çok. Futbol oynarız ama kapakla. Hocam bize top verin hocam. Hocam kötü sınavlar. Hocam, hocam. Şimdi Emrah Taş'ı gösterelim hocam. Arkadaşlar çeteler, çeteler, çet, çetemler çok, çeteler çok fazla. Dedim herkesi dövek. Müdür de bize çok kızıyor ama biz dinlemiyoruz. Hiç kimseyi de dinlemiyoruz. Hocam, hocam bir bizi bırak. Hocam, hocam bir bizi bir bırak hocam. Hocam, hocam.
Şimdi biraz tatil yapak dedik. Baktık bir, bir yığın ödev daha. Ben ödevlerin yüzünü açmadım, baktım dedim abimle bakıyoruz. Abim dedi ben bu ödevleri nasıl yapacağım, sıra abimle geliyor dedi. Hocam bizi bırak bir hocam. Hocam sizi çok seviyoruz ama kazık sorularla bizi kazıklıyorsunuz. Biz kazık değiliz. Kazık ödevleri de sevmeyiz. Bizim kazığımız çok sertten hocam. Biz yoruluyoruz, ediyoruz. Sen bize bol bol ödev veriyorsun dedi. Biz zaten e, okula geldiğimizden belli ödevlerle doluyuz. Şimdi yaz tatilinde ne ödev ediyorum be hocam? Hocam, hocam. Bitir hocam, hocam şu ödevleri bitir.
Tamam.